Arkadaşlar bu topla rovaşata, voley falan deneyeceğiz. İlk göreceğiz bakalım. Şöyle çevireyim. Hemen. Şunu yapayım da bir dakika. Tamam. Hadi bakalım. Çok güzel değil mi? Hadi. Şimdi şuradan kontrol şut. Ayağımı oyuyorum. Dur dur şöyle bir gol deneyeceğim. Oh. Oo, çok çok oraya gitti. Çiçeğimi var ya öldürdüm çiçeği. Oh, vallahi değil sonunda. Dur ben başlıyorum. Ama bir de küçücük topla kime vurmak bile eziyet. Allah ben topun nereye girdiğini düşünemezsiniz bile. Yani düşünürsünüz de. Zor biraz. Çok nasıl koltuğun arkasına gidiyor ya. Ayağını kırdık her yere. Max turnuva yokken benim performans. Turnuva varken benim performans. Dur lan. Atamadım topu. Siz altı görmüyorsunuz ki. Tamam. Lan yeter. Kamera ise oluyordu. Oh, parmağımı vurdum. Dur. Şimdi uçacağım. Allah belanı ben forvette iyiyim normalde handeydi. Oh.
Ayaz.
Şöyle kalkacağım.
Ayaz.
Efendim.
Aşağı in, anahtarı al. E, kardeşinin çantasını al gel.
Tamam bir dakika.
Ya elime değdi ya. Elime değmeseydi. Çok güzel gidiyordu ya. Dur. Yerden sektirerek. Of, çok güzel girdi. Girmedi bu. Oh, Mesut Özil taktik. Defans budur. Dur defans. Ben forvetten aslında defansı daha iyiymişim lan. Öldü. Ya Allah. Aynen sorry. Yerden kafa. Özil. Hayır. Topun nerede durduğunu gördünüz mü? Harika. Bir de kalenin dolu olduğunu düşünürsek var ya. Ah. Girmiş. Aa lan o lan bu. Biraz kontrol deneyeceğim. Oha. Kontrol dönerken gol attık. Alttan girer misin biraz? Ben öyle değil işte. O oldu ama alt parmağı, alt parmağımda oldu. Bunun ayağımı çok tutuyor lan bu. Ah. Burada işte gördünüz mü bilmiyorum. Burada gözüküyor. Dur. Şöyle. Oldu be. Dur bir kaldıracağım seni kaleci öndeymiş gibi. Videonun çok kapanışı böyle yapabilirim. Büyük ihtimal kapanışı böyle yapacağım.
Of. Bu küçük top oynanmıyor. YouTube'da video attım zaten. Babaannemde evinde top sektirmiştim izinsiz. Eğer kaçmasaydım kuzenlerimle ölüyordum. Sixty, fifty, sixty, sixty, seven. Ah, durdu valla. Fifty. Bak şöyle yaparsak arkadaşlar, şöyle yapıp şöyle bak. Topu atacağım. Şu anda şöyle durdurmaya çalışacağım. Aa, oluyordu. Dur aslında yan durmam lazım sizin görmeniz için. Ama ah, çok şey geliyor. Şuraya gelmiyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Bak yine oraya geldi. Oraya geldiğinde yaklaşacağım. Ah. Böyle topun da. Böyle şimdi topu ben ah, vuramadım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Neyse. Görüşürüz.